Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Nilüfer Batur. Bugün 24 Ağustos 2021. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Tüm dünyada Merkez Bankası dijital para birimi yarışının rüzgarı eserken dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin yarışı önde götüren birkaç ülkeden biri oldu. Çin'in Merkez Bankası dijital para birimi dijital yuan ilk kez bir vadeli işlem piyasasında kullanıldı. Çin'in Dalian şehrindeki bir teslimat deposuna depolama ücreti olarak dijital yuan aracılığıyla ödeme yapıldı. Böylelikle dijital yuan ilk kez yerel vadeli işlem piyasasında kullanıldı. El Salvador'da Bitcoin yasası için artık geri sayım başladı. Ülkede Bitcoin 7 Eylül'den itibaren resmi para birimi olarak kullanılacak. Devlet Başkanı Nayib Bukele Twitter hesabından yayınladığı bir dizi tweetle yasayla kullanılmaya başlanacak uygulama hakkında bilgi verdi. Açıklamaya göre Chivo cüzdan uygulaması da yasanın yürürlüğe girdiği gün kullanılmaya başlanacak. Başkan Bukele, Chivo cüzdan uygulamasının kullanıcıların Bitcoin'lerini otomatik olarak dolara çevirmelerini sağlayacak bir özelliğe sahip olacağını söyledi. Ayrıca ülkede vatandaşların kripto para birimi ABD dolarına çevrilmesine izin veren Bitcoin ATM'leri de kurulmaya başlandı. Bitcoin ile ilgili sürekli olarak 100 bin dolar hedefini yineleyen Bloomberg baş emtia stratejisti Mike McGlone en büyük kripto paraya yılın ikinci yarısında altın ve uzun vadeli tahvillerinde eşlik edeceğini belirtti. McGlone ayrıca Bitcoin'in 100 bin dolara gitmesinin sadece zaman meselesi olduğunu söyledi. En büyük sabit coin olan Tether'ın üreticisi yeniden büyük miktarlarda token basmaya başladı. Dün akşam saatlerinde 1 milyar dolarlık Tether basılırken Ağustos başından bu yana toplam üretilen token değerinin ise 2,3 milyar dolar olduğu belirtildi. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.